Oo, Kutsal Yusuf Miroğlu gelmiş. Ayağa kalkalım.
İsa ne bu halin? Üstelik sarhoşsun sen.
Bildiniz sarhoşum.
Gel eve bırakayım seni.
Abi sen ne yüce bir insansın be. Bana iki tane tokat patlatacağına hala iyiliğimi düşünüyorsun. Bravo vallahi.
İsa bilincini yitirdin, konuşma.
Sayenizde be abi. Senin sayende. Bu kadar horlanan, küçük görülen, aşağılanan, hiç yerine konan biri bilincini yitirir tabii.
Başına gelenlerin suçlusu benim demek.
Bildim be abi. Senin beni küçük görmen yüzünden. Sevdiğim kızı bile sen izin vermeden alıp götüremiyorum ya.
Git önce kafanı topla.
Şimdi konuşalım abi.
Sonra dedim İsa.
Yetti be. Bir kere de beni dinle be abi.